Arkadaşlar merhabalar. İlk vloguma hoş geldiniz. Hayatımda ilk defa vlog çekiyorum. Şu anda birazcık da utanıyorum. <laughs> Bir karşıdan birisi geliyor, bir saniye. Bugün Galatasaray-Fenerbahçe maçı var ve ben anlayacağınız üzere Galatasaraylıyım. Şampiyonluğu garantiledik. Bugün hem şampiyonluk kutlamaları var hem de Fenerbahçeli maçımız var. Bu anları ölümsüzleştirmek için bugün böyle bir vlog çekme kararı aldım. Ne kadar başarılı olabilirim bilmiyorum. Girişi yaptım ama eğer ki videoyu bitirebilirsem paylaşacağım tabii ki. Şimdi bir yolculuk var. Gebze'den ilk önce Yenikapı'ya gideceğim. Yenikapı'dan M2 metrosuyla Galatasaray Stadyumu'na gideceğim. O şekilde umarım vlogun akıcılığı güzel olur. Sıkılmazsınız. İyi seyirler. Şu anda Seyrantepe'ye geldik. Stada girecek birazdan. Metro ve Marmaray içerisindeyken çok fazla video çekemedim. Birazdan stada giriş aşamaları başlayacak. Bakalım. Umarım sorunsuz bir şekilde girebiliriz stada. Çok fazla konuşurken video çekmeyeceğim. Daha çok atmosferi sizlere yansıtmaya çalışacağım. Videodan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama sanırım meşaleler falan yakılmış. Yani böyle buğulu bir ortam var şu anda daha. Henüz girmeden stada belli ediyor atmosfer kendisini. Meşale falan yakılmış, önümüzü göremiyoruz şu anda, bakalım. Bu arada stada gelmeyenler için stadın girişini birazcık anlatmak isterim. Metrodan indikten sonra şöyle bir yürüme alanı var. Her maç bu kadar <laughs> çok yoğun, kalabalık olmayabilir. Stada giriş esnasında burada Galatasaray'la alakalı bilgiler var. Şampiyonlar Ligi'nden gelip UEFA Kupası'nı alan Türk takımı gibi böyle pek çok bilgilerin yazdığı giriş şeyi. Ben hala daha önümü göremedim. Epey bir meşale var. Gerçekten epey bir meşale var. <laughs> Oo!
Benim stada çok erken girmem gerekli, yoksa bu kalabalıkta çok sıkıntı yaşarım. Oo. <laughs> Umarım sorunsuz bir şekilde girebilirim stada. Şöyle şuradan güvenlik kontrolünden geçiyorsunuz. Buradan böyle geliyorsunuz ve sizi şöyle bir şey karşılıyor. Bugün şampiyonluk maçımız olduğu için birazcık daha farklı bir ortam olacaktır illaki. Evet. Juventus'u 1-0 yendiğimiz, Real Madrid'i 3-2 yendiğimiz ve daha nice zaferlerin olduğu o stadyum. Burada ses sistemleri var. Şampiyonluk için kullanılacaktır diye tahmin ediyorum. Onun dışında anlatabileceğim farklı bir şey sanırım yok. Gerçeklerin tarih yazar, tarihi de Galatasaray. Fenerbahçeli kaleciler sahaya çıktı. Saat daha, bakın saat daha 6. Bir saat var maçın başlamasına ama böyle bir atmosfer var. Artık <laughs> maç esnasında düşünemiyorum. Jorge Jesus çıktı sahaya. Gördüğünüz Jorge Jesus maça bir saat kala bir sahaya çıktı artık. Evet, Fenerbahçe futbolcular. Evet, futbolcular İstiklal Marşı'nı söylemek için sahaya çıkıyorlar. Şu anda ben kupayı göremedim. Normalde çıkış alanında kupa olur diye tahmin ettim ama göremedim. Epey güzel bir atmosfer var. İstiklal Marşı okundu. Fenerbahçeli oyuncular kendi sahalarına geçtiler.
Şöyle gördük. Galatasaraylı futbolcular şuradalar. Çok net çekemiyorum. Çekebildiğim kadar net çekiyorum. Kaptanlar birbirlerine başarılar dilediler. Kaleler seçildi. Ve benim de çok dikkatimi çeken bir şey var. Genelde Galatasaray ilk yarı bu kaleye oynuyor. <laughs> Neden bilmiyorum ama ilk yarı bu kaleye oynuyor. İkinci yarı o kaleye oynuyor. Yine öyle oldu. Bakalım nasıl bir maç olacak. İnanılmaz bir atmosfer var. İnanılmaz bir ıslık var. Top Fenerbahçeli oyunculara geçtiğinde ben kulaklarımı tıkamak zorunda kalıyorum. Nelsson'a faul yapıldı şurada. Ya stadı görüyorsunuz. Size ne kadar yansıyor bilmiyorum ama yani gerçekten sağlıklı bir insan kulağı dayanmaz. Kerem! Atak yapıyoruz. Icardi. Berkan. Berkan. Pas. Vur. Ya ne oluyor orada ya? Vur ya. Lan boyu en kısa adam orta açıyor ya.
Barış o Barış.
Barış mı? Golü çekemedim ama 1-0 öndeyiz. Zaniolo! Gel. Evet, klasik Fenerbahçe Galatasaray maçlarındaki kavgalardan birisi ya. Görüyorsunuz. Skor 1-0. Öndeyiz.
Hadi.
Rahat.
Neredeyse geliyor misin?
<laughs> İlk yarı tek golle bitti. 1-0'lık bir skorla. Oyuncular soyunma odasına gidiyorlar. Yani golleri yakalayamadım. Çok fazla önemli an çok olmadı. Çok nadir oldu. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım o anları da. Bakalım ikinci yarı bizi nasıl bir maç bekliyor. İlk yarı güzel. Galatasaraylıların istediği gibi bir maç geçti. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet, birazdan ikinci yarı başlayacak. Şimdi Muslera bu kalede, biz ise o kaleye hücum yapacağız. Benim o kaledeyken bir tane free kick golünü kaydetmişliğim var. Eğer ki videoya koyabilirsem koyarım, duruyorsa eğer. Geri dönecek top. Hadi Kerem, hadi oğlum. Kerem. Gol! Gol attı! Adamsın! Orada penaltı olursa size ne kadar net çekebilirim bilmiyorum. Gol, gol, Mauro Icardi! Ellerimizde söylenmedi hiç, sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince, yangın yerine buralar sayende yok şikayet, geldi sarayım. Aşkın olayım.
Galatasaray'da oyuncu değişikliği, oyundan çıkan oyuncumuz 53 numara Barış Alper Yılmaz. Yerine giren oyuncumuz 10 numara.
Sarıyorlar 3-0! 3-0!
Zaniolo! Oley şekliniyor Galatasaray taraftarı. Oley! İnanılmaz bir atmosfer var. İnanılmaz. Galatasaray şampiyon olmuş olmasına rağmen 3-0 önde. Benim sesim soluğum kalmadı. Dumanı, meşaleleri görüyorsunuz. Mükemmel bir maç. Gerçekten.